Continental Business Cup'ta günün ikinci mücadelesindeyiz. Kader maçınız aslında birazcık baktığımızda, çünkü son maçınız daha güçlü bir rakibinize karşı oynayacaksınız. Grup liderliğini oynayan bir rakibe karşı oynayacaksınız. Bu mücadelede golü, golleri buldunuz aslında ilk iki haftaki mücadeleye göre baktığımızda ama e, sanki biraz bu sefer de savunma ve kale hattında problemler yaşadınız. Nasıl değerlendirirsiniz maçı?
Maç keyifli bir maçtı izleyenler için de. Beraberlik e, bol skorluydu, güzeldi. Yapmak istediklerimizi aslında yaptık. E, Cruyff'un çok güzel bir sözü var aslında, hayat felsefemdir. Futbol dünyanın en basit oyunudur. Zor olan basit futbol oynamaktır. E, Bizim ilk senemizdi bu. İnşallah tecrübeleniyoruz. E, Üzerine katarak daha güzel sonuçlar elde edeceğiz. Son maçımız çok zor. Sabah da izledim kapını. İyi bir maç olacağını düşünüyorum ama elimizden geleni yapıyoruz. İnşallah daha iyi olur.
Peki, başarılar diliyoruz size. Çok teşekkür ediyoruz kaptana. Kaptanın görüşlerini aldık, ee, dinledik. Tabii işleri çok kolay değil. Bakalım artık son haftaya kaldı işleri. Son hafta neler yapacak hep birlikte göreceğiz. Birazdan Soytaş'ta sizlerle birlikte olacağız.